Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde fen bilimleri, kayaçlar, maden ve mineral konusunu ele alacağız. Öncelikle sevgili öğrenciler, konumuza geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Kayaçlar konusuna öncelikle toprağın oluşumunu anlatarak geçmek istiyorum sevgili öğrenciler. Toprak kayaçların parçalanması sonucu oluşmuştur. Kayaçlar ise suyun, rüzgarın, iklim şartlarının ve bitki köklerinin etkisiyle parçalanmıştır. Suyun, rüzgarın, iklim şartları ve bitki köklerinin büyük bir etkisi sonucunda kayaçlar parçalanarak toprağın oluşumu meydana gelir sevgili öğrenciler. Kayaç dediğimizde yer kabuğunun kayaç ve topraktan meydana geldiğini bilmemiz gerekiyor. Kayaçlar magma tabakasını soğuyarak yarattığı etkisiyle oluşmuştur. Yer kabuğunda büyük yer tutan taş kayalardan oluşan kütleye kayaç diyoruz. Kayaçlar parçalanarak taş haline gelir. Taşlar parçalanarak çakıl haline gelir. Çakıllar da parçalanarak kum haline gelir ve bu kayaçların içinde çeşitli ve önemli mineraller bulunmaktadır sevgili öğrenciler. Yani kayaçlar dış etkenlerden dolayı yağmur, su, rüzgar, bitki kökleri sonucu parçalanarak taşlar çakıl haline, çakıllar da kum haline gelir ve böylelikle toprağın oluşumu ortaya çıkar mı sevgili öğrenciler? Karalar oluşturan maddeler kayaç, püskürük kayaçlar, tortul kayaçlar, başkalaşım kayaçlar ve mineraller olmak üzere gruplandırabiliriz. Maden nedir peki sevgili öğrenciler? Maden, ekonomik değeri olan mineral ve kayaçlara maden diyoruz. Yani kayaçların ekonomik değeri olan bölümüdür aslında madenler. Bütün kayaçlar değerli değildir. Ekonomik bir değere sahip olan kayaçlara maden diyoruz. Minerallerin yeryüzüne çıkarılması uzmanlık isteyen bir iştir. Bu nedenle jeoloji ve maden mühendisliği gibi bilim dalları ortaya çıkmıştır sevgili öğrenciler. Ülkemizde madencilik işlerini Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü Genel Müdürlüğü yapmaktadır. Bu kurum ülkemizin birçok yerinde madenler bulmuş ve ülke ekonomisine büyük katkılar sağlamıştır. Madenler nedir peki sevgili öğrenciler? Genel olarak ülkemizde en çok çıkarılan madenler bakır, demir, krom, linyit, bor. Bor madeni de biliyorsunuz son zamanlarda önemli yer tutuyor. Bunlar Özellikle bakır Elazığ Ergani'de, Artvin Murgul'da, Kastamonu KÜRE elektrik motoru çıkarılmaktadır. Bakır madeni elektrik motoru yapımında, kablo üretiminde, süs eşyası yapımında kullanılabilir. Krom en çok nerede çıkarılıyor? Ülkemizde Muğla, Fethiye'de, Denizli'de, Bursa'da, Elazığ, Kayseri, Adana, Mersin gibi yerlerde çıkarılmaktadır. Çelik yapımında ve kaplamada krom kullanılır. LİNYİT aslında bir tür kömür türüdür. Yakıt olarak kullanılır. Ülkemizde Kütahya, Tunçbilek, Manisa, Soma, Kahramanmaraş, Elbistan ve Zonguldak gibi yerlerinde çıkarılmaktadır. Genellikle termik santrallerde ve konutların ısıtılmasında kullanılan bir madendir LİNYİT. Demir ise Sivas'ın Divriği ilçesinde, Balıkesir Eymir'de, İzmir Torbalı'da en çok çıkarılır. İnşaatlarda ve sanayide ve günlük hayatımızın birçok alanında demir kullanılmaktadır sevgili öğrenciler. Peki mineral nedir? Mineraller kayaçların yapısında bulunan maddelere diyoruz. Minerallerin bazı özellikleri şöyledir. Petrol ve civa dışındaki bütün mineraller katı haldedir. Sadece petrol ve civa minerali sıvı halde bulunur sevgili öğrenciler. Genellikle kristal yapıdadır mineraller. Renk ve biçimleri farklıdır. O yüzden kayaçlara rengini veren mineraller o renge göre o mineralin özelliğini taşır. İşte bu yüzden mineraller farklı renk ve biçimlerde olabilir. Yaklaşık 15.000 çeşit mineral olduğu bilinmektedir sevgili öğrenciler. Minerallerin faydaları nelerdir? <clears throat> Ve nerelerde bulunur peki? Demir kanda oksijenin taşınması için gereklidir. Ispanak, kuru fasulye ve ette bulunan bir mineraldir. Potasyum kalp ritmini, kan basıncını düzenler. Muz, süt ürünleri, domates, yeşillik, patates ve çekirdekte bulunan bir mineraldir. Çinko sindirim sistemini düzenler, zehirli maddeleri zehirsiz hale getirir. Çikolatada, ciğerde, ette, kuru fasulye, mısır, brokolide çinko bulunur. Magnezyum kalbi korur, saç ve tırnakları güçlendirir, cildi besler. Kakao, yağlı peynir, muz, ıspanak gibi maddelerde magnezyum minerali bulunur. Kalsiyum kemik ve diş oluşumunu sağlar. Süt ürünlerinde bol miktarda kalsiyum bulunur sevgili öğrenciler. Mineral kayaçları oluşturan, kayaçların yapısal özelliklerini, renklerini, parlaklıklarını, sağlamlıklarını farklı olmasını sağlayan maden çeşitlerine diyoruz sevgili öğrenciler.
Mesela grafit, kuvars, mika, turkuaz gibi mineraller bu kayaçların içerisinde bulunur ve bunlara değişik renk ve parlaklıklar kazandırılır. Mineraller genelde katı halde bulunurlar fakat civa ve petrol minerali sıvı halde bulunan minerallerdir. Daha önce de belirtmiştik. Minerallerin kullanım alanları nelerdir? Günlük hayatımızda çokça kullanılır sevgili öğrenciler. Mika, elektronik araçlarda yalıtkan özelliğine sahip olan mineral mika kullanılır. Grafit minerali kurşun kalem ucunda, motorlarda, pillerde, boyalarda kendi özelliklerini taşıyarak iş görür. Platin minerali kuyumculukta, termometrelerde platin kullanılır. Kuvars minerali ise elektronik sanayide cam, boya, seramik, züccaciye ve süs eşyalarında kullanılır. Civa günlük hayatımızda kullanılan bir mineraldir. Civa hava, su ve toprakta bulunabilen bir elementtir ve bu ortamlarda birkaç şekilde bulunur. Element civa, inorganik ve organik civa bileşikleri, element ya da metalik civa parlak, gümüş, beyazı bir metaldir. Oda sıcaklığında bu civalar sıvı haldedir. Mineraller içerisinde sadece civa ve petrol sıvı haldedir. Diğerleri katı ve kristalize hallerde bulunur sevgili öğrenciler. İşte görmüş olduğunuz kayaçlar içerisindeki ekonomik değeri olan maden ve mineraller yer altından maden işçileri tarafından büyük bir güçlükle çıkarılır ve bize, ülkemize kazandırılır. Onların da görmüş olduğunuz emeklerini alkışlıyoruz. Dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.